Merhaba Anestezi Günlüğü takipçileri. Bugün size anestezi salonunda, ameliyathane salonunda anestezinin kullandığı çekmecedeki ilaç malzemeleri ve nasıl dizildiğini gösteren bir video çekeceğim. Bu çekmece benim kendi kullandığım salona ait bir çekmece. Anestezi cihazımla beraber, koltuğumla beraber olmazsa olmazlarından bir tanesi bu çekmecedir bizim. Bütün anestezik malzemeleri, ilaçlarımızı genelde bu çekmecelere koruz. E, bu çekmecenin mutlaka üzerine isimlerini yazarız ve e, yüksek riskli ilaçları da bir kırmızı fonla mutlaka belirtmemiz gerekiyor. E, ilk çekmecemi açtığımda burada ilaçların e, yüksek riskli ilaçlar olduğunu ve e, buradaki ilaçları da belli bir limitte, e, belli bir stok seviyesinde koymamız gereken ilaçlar olduğunu söyleyeyim. Yani normalde biz ilaçları hasta başı alıyoruz. Her hastaya e, işte ameliyattan önce yazarak almamız gerekiyor. Ancak atropin, adrenalin gibi acil durumlarda kullanmamız gereken belli bir limit ilaçları e, standart olarak koyuyoruz. Onu koyduğumuz bir çekmece. Acil durumda müdahale etmek için. İkinci çekmecemizde anjiyoketlerimiz var. E, anjiyoketleri ben e, bu şekilde e, renklerine göre ayırıyorum. E, E K G paletlerimi de buraya koyuyorum. Üçüncü çekmecede airway'lerim var. Airway'lerimi çocuk yetişkin şeklinde ayırıp her birini ayırıyorum ve burada damar yolu tespitlerim, tüp tespitlerim, göz bantlarımın olduğu bir bölüm yaptım. Dördüncü çekmecede enjektörlerim var. Enjektörlerimi ve serum setlerim, üç yollarım var. Serum setleri üç yollarımı buraya koyup enjektörlerimi yine ikilik, beşlik, onluk, yirmi şeklinde ayırdım. Bunları böyle tek tek ayırıyorum ki e, bu beni acil durumlarda bunları da tekrar parçalamak için zaman kaybetmemi engelliyor. Tane tane ikilikleri buraya, beşleri buraya, onlukları buraya, yirmilikleri buraya koydum. Bir altta da endotrakeal tüplerim var. Burada da tüpleri küçükten büyüğe doğru sıralayarak çekmeceme yerleştirdim. Burada L M A'larım var. L M A'larımı yine küçükten büyüğe doğru bir sıralama yapıp içine yerleştirdim. Bunlara ek olarak ekstra e, malzeme dolapları da var. Buraya da kendi işte kullandığım formlar, blade'lerim, filtrelerim, yedek devrelerim e, bir şekilde e, kendi ihtiyacıma göre sıraladığım bir bölüm oluyor. E, bunların bir standardı e, tüm hastanelerde yok. Herkes e, kendi kurumuna göre bir standart yapmaya çalışıyor. Herkes kendi salonunun özelliklerine göre kurmaya çalışıyor. Örnek vereyim, çocuk salonu, çocuk cerrahide çalışıyorsanız e, Anjiyoketlerin e, grisini çok aktif kullanmayacağınız için daha çok işte sarı ve mor anjiyoket kullanabilirsiniz. Onlara daha önem verirsiniz. E, veya e, beyin cerrahi kullanıyorsanız çekmecenizin bir tanesini santral arter, e, yüzük etmez refleks şeklinde ayarlayabilirsiniz. Ya bunlar tamamen e, çalıştığınız salona göre değişir. Ben kendi salonumu bu şekilde yaptım. En azından e, nasıl yerleştirdiğini kabaca görmeniz için sizinle paylaşmak istedim. Takip ettiğiniz için ben teşekkür ederim.